İyi günler. Bu hafta etkinliğimizde spiral kolye bileklik yapımını göstereceğim. Bu şekil. Bunun için gerekli malzemelerimiz on bir numaralı kum boncuk, üçgen kristal, bir tane halka, bir tane papağan. Bunun için kum boncuk ipi, makas ve kum boncuk iğnemiz. İğnemizi ipliğimizi geçirdikten sonra üç kum, bir kristal, bir kum takarak ipimden kaydırdım ve burada bağlıyorum, hapsediyorum. üç defa bağlamamız yeterlidir. Bu şekil tutup üç kum, bir kristal, içten dışa doğru kristal, kristalin en sonundaki kumdan geçiyorum. üç kum, bir kristal takıp bu şekil geçiyorum. Tabi sıkı sıkı tutuyorsunuz. üç kum, bir kristal alıp tekrar kumdan geçiyorum. Bu şekil dönerek devam etmekte. Ben daha önce hazırladım birazını. Bu şekil yoluma devam ediyorum. üç kum, bir kristal. Bilekliğinizin boyuna gelene kadar devam edip üç kum, bir kristal, bu şekil. Bu şekil devam ediyor. Bilekliğinizin boyuna gelene, gelene kadar yaptıktan sonra halkamızı ve papağanımızı takıp kolyemizi, bilekliğimizi bitiriyoruz. Kolay gelsin.